Bismillahirrahmanirrahim. Arefe dediğimiz zaman zaten Kurban Bayramı'nın öncesi gündür. Arafat'ta vakfeye çıkıldığı hacıların da Arefe günü, Arafat'a çıktıkları gündür. Bugün de oruç tutmak sünnettir. Faziletlidir. Oruç tutulur. Sadece yalnız cuma gününe gelirse nafile oruçlar, sadece cuma gününe mahsus nafile oruç tutmak mekruhtur. Ya bir gün öncesinden ya da sonrasından oruç tutarsa cuma günü de tutulabilir. Arefe günü oruç tutmak sünnettir, faziletlidir. Arefe dediğimiz zaman Ramazan bayramının öncesi gün değil, Kurban bayramının öncesi gün Arefe'dir. Yani öncesine de Arefe deniliyor Ramazan'ın, Ramazan bayramının. Ama esas Arefe denildiği vakit Kurban bayramından önceki gündür.